Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökçe. Bugün sizlere doğal mı, hormon mu basılmış, ne olduğu belirsiz limonları göstereceğim. Çok garip şekilleri olan limonlar var. Bu normal marketten aldığımız bir limon. Buysa <laughs> değişik şekli olan bir limon. Normal limonlara göre kabuğu cidden çok kalın, sert, bayağı. Şekilleri ayvaya falan benziyor ama ben de çok anlamadım. Bunlar da yine aynı yerden gelen portakal görünümlü mandalinalarımız. Mandalinalar da normalde bunun boyunda falan olması lazım. Biraz daha büyük olması lazım. Ama boyutları bu şekilde. Sizin de bahçenizde kendi yetiştirdiğiniz veya size başka bir yerden gelen böyle garip grup şekilli meyveler, sebzeler var mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Normal limona göre hem daha sulu oluyor ama dediğim gibi kabukları da daha sert. Dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.